Video başlıyor.
Valla.
Evet neyse biz, ben sesi falan açmıyorum. Hadi bas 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 bas. Aa. Bu arada başkaları görürse sıçtık.
Ne?
Başkaları bunun sahibi görse sıçtık.
Arkadaşlar düşüreceğim ben.
Kanka feneri açtım. Video çekerken feneri açtım. Işıklar kapanınca bir şey olmaz.
Ne yapıyorsun çocuklar?
Oyun oynuyoruz.
Bir bak o merdiven var orada, dikkat edin.
Tamam.
Tamam. Işıklar kapanırsa bana söyle, flash'ı açayım. Flash var şurada. Açayım mı feneri?
Tamam. Aş.
Açtım. Video hala devam ediyor.
Ne oluyor lan?
Herkes bize bakmaya başladı oğlum. Ne yaptık lan biz? Yolu daha aydınlatmadı.
Abi bir tehlike var. Bunun dönmemesi.
Feneri açtım, koşuyorum. Neden feneri açtım dersen kalite daha iyi görünsün diye. Yani kalite, kalite fenerle daha iyi görünür.
Ha, tamam.
Yardım altmış yedi.
Altı, altmış yedi mi?
Evet. Kalit, daha iyi kaliteli görünsün diye feneri açtım. Hayır elleme elleme, koy geri koy.
Ha tamam. Hadi bak şimdi düşüreceğim ben. Bak.
Daha kaliteli gözüküyor lan.
Abi git ya. Şunlar hep neden düşüyor?
Bak ben bunu neden buraya koydunuz ki?
Geliyor. Kıvanç geliyor çek. Şiştik çek. Ne yapıyorsun lan?
Feneri açtım gör diye. Kalite kontrolü. Daha kaliteli görünsün diye yaparken şarjım hala altmış yedi.
altmış yedi mi?
Evet.
Şunu çıkartan mı?
İşte bunu yerine koy bir. Bunu yerine koy.
Bunu ananı.
Yanına koy bunu, sen bunu nereden buldun?
Anam. Buraya koyayım.
Gel bir. Sen telefonu bir tut.
Ver.
Tut telefonu, sakın düşürme. Ama sen çıkar kanka. Sen çıkarabilirsen çıkar.
Ben çıkartırım.
Tamam. Üstündeki şey.
Bu ne lan? Bu battaniye ne alaka burada? Her neyse boş ver.
Yıktık lan yıktık.
Aha çıkarttım.
Şunları geri toplayalım ha. Şunları. Bak fener açın. Fener'e topla lan şunu. Kalite bu yüzden var işte kanka.
Ne?
Kalite bu yüzden var. Hani ışık falan giderse diye kalitemiz açık olsun.
Tamam.
Bak bak ışık açık olmuş bak. Çok işe yarıyor.
Ha. Evet. Ya bir git böyle böyle.
Dur ver bir ben deneyeceğim. Tamam. Şunu bir düzeltsene kanka ya.
Evet.
Kaldı da. Şunu şöyle var ya isteyeceğiz. Dur bir. Oldu.
Evet.
Şunu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak bak. Bu, bu böyle kalsın. Bu, bu aşağıda olursa bir şey olmaz değil mi?
Abi, evet bir şey olmaz.
Kaldır ben bunu kaldıracağım kanka.
Ben motor sürüyorum ha.
Tamam. Işığı açayım. Bak bu senin farın olsun mu? Selamünaleyküm abi.
Neden herkes bakmaya gidiyor?
Selamünaleyküm dedik, adam yüzümüze kapattı lan.
Çeksek sen beni yere değil.
Şarjım altmış altı. Flash'ım hala açık. Dur bir dur.